Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben sizlerle çok daha iyiyim. Tom ve Jerry'ni küçüklüğümüzden beri takip ettiğimiz ve her küçüğünde baktıktan sonra, izledikten sonra çok seveceği bir çizgi <laughs> filmin olduğunu düşünerekten sizlere de kitaplarını buldum ve birlikte içerisine göz atalım dedim. Gördüğünüz gibi renklendirmesi çok güzel, resim boyutları çok güzel, yazı butonu kitap boyutundan dolayı büyük basmışlar. Zaten kitap alışılmış dışı bir boyutta. Şuraya bakar mısınız? Ufaklıklarla birlikte resimlerden bile sessiz kitap olarak da algılayabilirler, anlatabilirler. Çıkartma hediyeli demişti başında. Bakalım çıkartmaları nerede? Çıkartmalarına gelmiş olduk. Burada çıkartmaları var. Yalnız bu çıkartmaları bu şekilde çıkmıyor zannediyorum. Makas ile keserek daha rahat ulaşabilirsiniz. Arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle paylaşabilirsiniz. Evet. İçerisi bu şekilde hazırlanmış. Şimdi biraz da okuma vakti. Tom ve Jerry yarış başlıyor. Tom ve Jerry saatlerdir birbirini kovalıyorlardı. Araba yarışı pistine kadar bütün yol boyunca yarışsalar da kedi pes etmemişti. Tom kalabalığı yarıp günün büyük araba yarışı tam gaz 500'e geldi. Bir yandan da akşam yemeğinde bu fareyi mideme indirmeliyim diye düşünüyordu. Zavallı Tom pedala öyle sert basmıştı ki şimdi ayağını çekse de işe yaramıyordu. Gaz pedalı zarfa yapışan pul gibi sıkışmıştı. Ya da kola yapışan <laughs> çıkartma gibi. Ya da bir arabanın saatte 150 kilometre hızla gitmesine neden olan sıkışmış bir gaz pedalı gibi. Ah diye bağırdı Tom. Neden durmuyordu bu?
Tom'un arabası yarış parkuruna girip çıkarken Jerry kenardan onu izliyordu. Araba bir o yana savruluyordu, bir bu yana. Jerry bir an önce harekete geçmezse Tom ya yaralanacak ya da birini yaralayacaktı. Ama Jerry ne yapacağından emin değildi. İçindeki kötülük, Tom'a yardım etmeyi nasıl düşünebilirsin? O da karşılaştığınız ilk günden beri senin işini bitirmeye çalışıyor diyordu. Ama Jerry'nin içindeki melek hemen ortaya çıktı. Onu dinleme dedi melek sakince. Tom ne kadar yaramaz olsa da seni hiç gerçekten incitti mi? Hiç, <laughs> yani neredeyse hiç. Pistin içinde kedinin atlattığı yeni bir kasayı işaret etti melek. Git ona yardım et diye yalvardı melek Jerry. Zavallının sana ihtiyacı var. Jerry piste son bir kez baktı. Tom az kalsın bir duvara tosluyordu. Tehlikeli bir çarpmadan sonra son anda kurtuldu. Tom'a yardım etmeye karar veren Jerry cesurca yola atladı. Büyük bir sıçrayışla korkudan titreyen kedinin yanına arabanın üstüne kondu. Kontrolden çıkmış araba yarış pistinde sağa sola savrulurken Tom çığlık atıyordu. Jerry'yi gördüğü için hayatında hiç bu kadar mutlu olmamıştı. Yardım etmesi için ona yalvardı. Jerry çabucak küçük elleriyle sıkışan pedalleri gevşetmeye çalıştı. O sırada Tom bir kedinin bir fareye asla çıkarmaması gereken sesleri çıkarıyordu. Jerry'ye onu bir daha asla kovalamayacağını, ona her gün peynir getireceğini, ona en iyi arkadaşlarıyla tanıştıracağını söylüyordu. Tom'u çok iyi tanıyan Jerry ise akıllı davranarak onu duymazdan geliyordu. Evet arkadaşlar, her ne kadar yardım etsek de yine de dikkatli davranmalıyız, öyle değil mi? Böyle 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 devam ediyor. Evet. Alıp okuyabilirsiniz, hediye edebilirsiniz. Bence güzel bir kitap. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bizimle kalın.